Dokuzuncu soruda arkadaşlar e, sözcük yapısıyla ilgili e, bir e, sorumuz var. Bunları ikişerli eşleştireceğiz. Hangisi dışta kalacak? Şimdi ilgili kelimelere bakıyorum. E, bilinçsizlik kesin bir çizgi ile. Arkadaşlar çizgi çizmek fiilinden, fiil kökünden isim yapıldığı için kelimemiz türemiş kelimedir. Şimdi ikinci maddeye dikkatinizi çekeceğim arkadaşlar. Ayrılamaz diyor. Ayrılmaz değil. Hatırlayınız. Ayrılmak fiiline gelen ama eki, Z geni zaman burada. Ama eme, e, e bilmek fiilinin arkadaşlar olumsuz şeklidir. Yani burası bir birleşik fiildir. İkinci maddemizi bu şekilde alacağız. Arasında kelimesi ara ismine iyelik eki ve hal eki gelmiştir. Yani bunlar çekim ekidir. Kök durumundadır. Dolayısıyla sözcüğümüz basittir. Birçok kelimesi de bir ve çok kelimesinin birleşiği olduğu için arkadaşlar. Dolayısıyla dört ile iki eşleşir. Düzey kelimesi de düz kelimesinden arkadaşlar türemiş bir sözcüktür. Dolayısıyla bir ile beş eşleşir. Geriye kalan arkadaşlar üçüncü maddemiz basit. Yani C şıkkı olmalıdır.